Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte her, her kitap okuduğumda bir like ve bir abone gelecek. Bunları yaparsanız ben çok sevinirim. Adeta komik video çek, çekmeye de devam ederim. Her kitap okuduğumda okuyacağım. Bakın, her kitap okuduğumda bir abone like. Bir, bir abone ve bir like gelecek. Yeni bir bebek. Bu bir like, sırada abone var. Aboneyi de okuduktan sonra siz de alttan abone olmayı unutmayın. Siz, bu da bir abone kazandırdı bize. Böyle yapa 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 her abone kazanacağız. Küçük kalemle okuyacağım. Bu da iki abone olsun.
Söylerim anneme. E söylerim der ki annem.
Ne bakıyorsun? Ha siz.
Arkadaşlar Emre okumayı bilmiyor ki.
Ya git lan ben.
İçinde okuyor.
Ha beşe gidiyorum, beşe beşe.
Amcam bana bir tane çikolata getirse sana.
Bitti. İki, iki, abone, iki abone kazanacak.
Şimdi kaç sayfa?
Kaldığım sayfaya devam ediyorum. Senin farkında mısın? Git. Şimdi videoyu bozma.
Baksanıza.
İki like. İçinden bir sayı tut. beşten bire kadar bir sayı tut. Söyleyeceğim. beş diyen arkadaşlar, beş diyen e, okuma bilmeyen, dört diyen orta bilen, üç bilen yani ir- irade eder.
Hele fışta.
O, iki de or, yani orta bir. Bir de çok iyi okuma. Se seçtiğiniz siz biliyor musun? Hepiniz bir seçmişsinizdir. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Ben de şimdi telefon alayım. Görüşürüz.